Marmaris'in sorunları nelerdir? Valla çok fazla sorunu yok aslında ama doğa ile ilgili, çevre ile alakalı sorunları var. İşte yangınlar oldu biliyorsunuz. Onların olmaması için çalışılması gerekiyor özellikle. Trafik sorunu var. Aynen. Otopark sorunu var. Sorunlar bunlar. Hepsini tanıyorum ben. Yerlisi olduğum için hepsini tanırım. Memnunum. Tekrar aday gösterilebilir. Bir dönem daha hakkı. 7 aydan 7'si de değerli, kıymetli. Kim çıkarsa o yani. Sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
Marmaris sorunları vallahi sorunu yok ya, iyi ya. Yok, iyi iyi.
Bir turizm alanı olmasına rağmen bir kere bakım yok yollarında. Bak pazar bu kadar pahalı, hiçbir kontrol yok. Belediyeden şikayet. Bir tane zabıta göremiyorum mesela. Trafik almış başını gidiyor. Park yeri yok. Yani sorun çok. Belediye sorarsan hiçbir sorun yok. Şikayetimizi bildirmek, şikayetimizi söylemek istiyoruz. Telefona sıraya koyuyorlar. Yarım saat bekle. Aynı şey hastane sırası. Belediye başkanı. CHP'yi tanımak istemiyorum. Öbürüsü gelirse fikrimi <laughs> söylerim ona. Bak şimdi ben cami havuzda oturuyorum. Madem bir şey yapacaksınız. 30 senedir aynı sitede oturuyorum. 30 senedir oturduğum semtte bir de çevre yolu olmasına rağmen asla bakım yok, bir kaldırım yok. Bir yeri kazıldığı zaman bir yama yapıyorlar, bırakıyorlar. Dağlardan gelen sular yollarda gidiyor. Mesela kanal açıp oralardan bir bakım yok yani. Şikayet çok. Belediye ne, nerede bilmiyorum yani. Evet. Ha, armut alana değer vermiş. Ne bileyim orada işte kim varsa. 30 senedir aynı yerde oturuyorum rağmen ya bir çocuğunu arabasıyla gezdirmek isteyemez mi bir insan? Yok, yol yok, çamur, kaldırım yok, araba altında mı kalır bilmem ne. Ve turizm yerine yakışmayan bir çalışma. AK Parti'nin kazanmasını istiyorum ben.
Marmaris'in sorunu biter mi bu kadar göç olursa? Bitmez. Çok sorunu var. Mesela yollarımız, parklarımız, bunlar eksik. Şimdi bizim orada yol yapılıyor, bizim olduğumuz yerde. Bir sordum dün, araba artık girip çıkmıyor evimizin yanına. 1,5-2 ay diyor. Yarın yağmur yağınca ne olacak? Çamur, bataklık maalesef. Tanıyoruz. Valla babası bir milletvekiliydi galiba zamanında bildiğim kadarıyla. Oteli var. Otelcilik yapıyor. Daha önce de adaydı. Geçen dönem. Evet, yine aday. Evet. Oktay, evet, Oktay'dan CHP'li olmama rağmen ki 70 yaşındayım ama memnun değilim Mehmet Bey'den. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Giden Gelen gideni arattır derler. Eğer ki şu anda yine eski başkanımız adaylığını koysaydı ki koymadı, İyi Parti'den koydu. Onu tercih ederdim. Ne kadar sert mizaçlı birisi olsa da hizmet verdi. Yani yapamayan kişilerin yapamayacaklarını yaptı zamanında. Akrabam falan değil. O da Marmaris'ti, ben de Marmaris'teyim ama yaptıklarını düşünmek lazım. A deyip de B'ye geçmemeleri lazım. Maalesef politikacılarımız hep böyle. Aynen hiçbir şekilde. Mesela ben emekliyim. 70 yaşındayım. Eşim de emekli ama biz hala çalışıyoruz. Ve çoluğumuz çocuğumuz yok. Var bir tane evli, o da yuvasında, kendi düzeninde ve ikimizin maaşı bize yetmiyor. 10 bin lira ev kirası verirsen nasıl geçineceksin yavrum? Mahvolduk artık biz. Şimdi şurada bir patlıcan sordum, 45 lira dedi. Amcaya dedim 45 liraya bir emekli nasıl patlıcan alıp yiyecek? Halbuki ben iki tane alsam bana yeter. Maalesef. İnşallah iyi olur. Bizi artık nasıl söyleyeyim, bir ayağımız çukurda. Allah gençlerimize iyi yollar açsın. Hani aydınlık güzel günler göstersin. Biz bıktık kendimizden, artık bittik diyorum. Ama gençler maalesef. Benim de var torunum, bu sene liseyi bitiriyor. Ama ben Belçika'dan geldim buraya. Buralıyım ama kaç sene kaldım Belçika'da. Oğlumu, torunumu yani oraya göndermek istiyorum, götürmek istiyorum. Burada ne yapsın tabii. Ben de teşekkür ederim.
Marmaris'te çok sorunlarımız var. Temizlik işleri var. Efendim sağa sola bakımsızlığı var biraz. Ama inşallah bundan sonra düzeltirler. Yani önümüzdeki belediye yerel seçimleri var. İnşallah düzeltirler. Kim gelirse gelsin çalışkan olsun. Başka bir şey demiyoruz. Tabii ki, tabii ki hizmet veren olsun. Tanıyoruz tabii, iş adamıdır. Rahmetli babasını da tanıyoruz, İbrahim Bey'i. Evet. Kendisi efendidir. Kendisi çalışkandır. Otel sahibi, yani iş adamı. Yani diliyoruz, temennimiz olsun. Teşekkür ediyorum.
Marmaris'in sonu önce park, sonra sivrisinek. Yani şu an park çok büyük sorun. Ev kiraları sorun. En büyük şey çok fazla yüksek. Var yani. Otel sahibi çocuk. Tanıyorum. O çocukluğunu bilirim. Mehmet mi? Yani Mehmet, yani şimdi şöyle, yani Mehmet seviyorum. Mehmet'in aleyhinde de bir şey konuşmak istemiyorum ama yani kötü şeyler mi yaptı? Hayır. Yani bir belediye binası yaptı. Otopark belki yapacak, onu bilemem.
Yani yanlı konuşmak istemiyorum. CHP'li değilim ayrıca. Ama bildiğimiz çocuk, tanıdığımız çocuk. Bir başkasının gelmesini ben istemiyorum.
Marmaris'in sorunları, bayağı sorunları var Marmaris'in. Ya, altyapıyla ilgili bayağı sorunları var ya. Otel Yazıcı var. Serkan Yazıcı, evet tanırım. Geçen dönemde adaydı, evet. Mevcut başkan da iyi çocuk ya, öyle hani zararlı bir çocuk değil yani. Her şeyine büyükşehir karar veriyor. Senin elin kolun bağlı, bir şey yapamıyorsun yani.
Yol yapımlarında birazcık sıkıntı görüyorum. Onun dışında burada yaşadığım için çok mutluyum yani. Marmaris dünyanın cenneti. Burada yaşamak ayrıcalıktır. Ben teşekkür ediyorum.
Çok var sorun yani de. En önemli sorun yani şu anda sezon başlıyor biliyorsunuz. Yatmanını görmediniz mi yani? Eşmişler falan. Yani bunlar nasıl yetiştirecek belediye bilmiyorum ki yani ben anlayamadım yani. Serkan Yazıcı'yı tanıyorum. AK Parti'den değil mi? Tamam. Tanıyorum. Bana göre Ali Acar gelsin demek istiyorum ben. En güzeli. Çünkü 17 yıl yani çünkü görev yaptı bu ülkede. O fark etmez gelsin yani. İsterim yani.
Sorunlar çok ya. <clears throat> Mesela belediye son 5 senede pek fazla bir şey yapamadı. Bir sosyal demokrat olarak proje hiçbir şey olmadı. Yapılmadı. Serkan Yazıcı'yı tanıyorum. Otelci. Geçen sezonda adaydı. Bu sene şansı ya Serkan Yazıcı belediyede belediye başkanlığı yapacak adam değil. Biraz yani otoriter, keyifçi adamlar bunlar. Ali Acar süperdi. Ali Acar 3 dönem Marmaris'i Marmaris yaptı yani. Keşke Ali Acar tekrar güzel seçilecek bir yerden aday gösterselerdi ama İYİ Parti'den o. He. Valla ben kendi şahsım olarak, ailem olarak ben particilik, işte yerel seçimlerde particilik gözetmiyoruz. Hizmete bakıyoruz. Bak geçen dönem Ali Acar CHP'den ayrıldı, DSP'den aday koydu. Yine Ali Acar'a verdim. Çünkü niye iyilikleri yaptıkları şeyleri gördük, he, hizmeti gördük yani. İnsanlar ona bakıyor. Parti yanlış. Çünkü biz burada yaşıyoruz. Ankara'daki milletvekilleri gelip de buraya sorunumuzu dinlemiyor. Yani çoluk çocuğumuzun geleceği için ya.
Temizlik, sivrisinek, işsizlik, turizm geçen dönem adaydı. Bu dönemde aday. Belli değil. Evet. Vallahi kendi bilecekleri iş bilmiyorum.
Bir sorun var gibi görünüyor mu? Bence yani ben burada yaşıyorum ama şöyle bir çok önemli gözle görülür bir sorun görmüyorum yani. Yani asayiş mi yani belediye hizmetleri şu anda bence bayağı iyi. Tanıyorum tabii burada işletmeci, otel şey olarak tanıyorum. Her gelen bir şeyler yapmak ister. Marmaris için hizmetse hepsi zaten hizmet için geliyor. Ya şu bunu yapar, bunu iyi yapar bir şey diye söyleyemem yani.
Marmara'nın sorunu temizlik, denizdeki tortular, dere ağızlarına bent koymamaları tanıyoruz az da olsa biliyorum.
Mevcut başkanı hiç beğenmiyoruz. Mevcut başkanın boynuna takmaya tasmışlar. Biri o tarafa çekiyor, biri bu tarafa çekiyor. Fadime Hala, Fadime Hala. Nerede? Yok ki adam. Başkan yardımcısı var. O idare ediyor Marmaris'i. Şuradaki eski binanın olduğu yere de bin liraya mı ne kiraya vermişler. Kendileri mi almış? Ne olmuş? Rezillik.
Yani oturacak bir yeri yok düzgün, aile bir oturacak, bir çay bahçesi yok. Evet, gençlerimiz için de, yaşlılarımız için de. Ondan sonra buraya bir başka faaliyetler getirebiliriz yani. Ama hiçbir şey yok şu anda. Oldu, oldu, olmadı diyemeyiz yani. Var, olanlar da var. Ama daha daha iyi olabilir. Hizmet de gerekiyor, particilik de var ya. Yani gelecek gençlerimize, sizlere güzel bir şeyler olsun. Hadi biz yaşadık yaşayacağımız ama sizlere bırakıyoruz zaten.
En büyük sorunu mesela trafik, otopark mesela yerel yöneticilerin hiçbir tanesi acaba yani yani 31 Mart'ta seçim var. Ya bu nasıl hallederiz diye kafa yorduklarını düşünmüyorum ben. Oktay evet. Bilmiyorum vallahi ya. Mesela Marmaris'te yürüme yolunu marinadaki hani bir sene yani bir sene oldu daha olmadan yeniden sökülüyor. Yani bu bir senenin içerisinde ne oldu da o taşlar yeniden sökülüyor? Kimi diyor küçük şehir, yok büyük şehir. Yani sonuçta ikisi de aynı partiden için yani ikisi de aynı partide. Yani partili partisiz keşke oralar öyle olmasaydı. Mesela deniz yani çok da deniz bir temiz bir deniz değil yani.
O tam marina tarafında bulanık deniz. Ve günlerdir öyle. Neden bulanık? Burada bu denizden hepimiz ekmek kazanıyoruz. Burada birçok insan esnaf, denize giriyoruz, çocuklarımız giriyor. Gidip de soran var mı yani bu deniz niye bulanık? Sanki bir inşaat çamuru gibi bir şey akmış gibi, bilmiyorum ya, bulanık, gri bir bulanıklık var. Yani Marmaris yani birçok Türkiye'deki birçok yere göre güzel bir şehir. Öyle güzel bir yerin o kadar çok şey var ki. Dediği gibi yollar var. Hatta biz gelirken onları konuşuyorduk. Yani şurada bir boş bir alan varmış. İşte belediye orayı sanırım bir bina gibi bir şey yapıp altlarını dükkan mı ne yapacakmış. Şurada eski belediyenin olduğu yer. Öyle bir şey yapacağına yeşillik bir alan bıraksın. Yani her yeri beton atıyorlar. Her yer dükkan oluyor. Ne bileyim yeşil bir alan bırakılsın, bir park olsun, bir şeyler olsun. Yani her yere bir şey. Bir de belediyenin dükkana mı ihtiyacı var yani? Yani belediyelerin dükkana mı? Bu hiç fark etmez yani ama kesinlikle CHP belediyesi çok yetersiz. Yani üzülerek söylüyorum, çok yetersiz yani. Bence belediyede hizmet gözetilmeli diye. Yani keşke öyle olsa ülkemizde ama maalesef öyle değil. Hiçbir yerde değil. A partisi de gelse, B partisi de gelse bunu gözetmiyorlar. AK Partisi de olsa gözetmiyor, CHP'si de olsa gözetmiyor. Hatta dün Hollanda'dan gelen bir arkadaşlarımız var. Onlarla oturduk, bir çay içtik. Orada yaşayan insanların dedi parti umrunda değil. Hatta bilmiyorlar bile siyaset diye bir şey. Çünkü dedi hizmete bakıyorlar. Hatta oy bile kullanmıyor. Ama bizler hani oy kullanmak zorunda kalıyoruz ama ne kadar doğru oy kullanıyoruz? Ne kadar bilinçli atıyoruz? Keşke bizler de kullanmasak.
<laughs> Gerçekten bizler de çok önemsemesek siyaseti ama ne kadar siyasi bilincimiz var o da ayrı bir şey tabii. Hem bir şey bilmiyoruz, hem çok şey istiyoruz ama hem de güzel şeyi de yaşayamıyoruz yani. Temiz bir alanda, temiz bir çevrede de yaşayamıyoruz yani. Serkan Yazıcı'yı şahıs olarak tanımıyoruz. Bir arkadaşımız var, o tanıyor. Hatta 2-3 gün önce onunla karşılaştık arkadaşımızla. Ben destekleyeceğim dedi. Siz ne düşünüyorsunuz dedi. Düşünmüyorum yani düşünemiyorum. Eşim olabilir diyor. Ama ben kendi adıma bir şey düşünemiyorum. Sanki ben oy kullanmayacağım. Yani ben kullanmayı düşünmüyorum. Ya en azından üzülmeyeceğim. Yani şunu söyleyeceğim. Ben vermedim <laughs> en azından kendi kendime belki. Yani bir teselli gibi bir şey olacak belki yani.
Şimdi istemek bitmiyor. Ben İstanbul'dan geldim. Belli bir süredir burada yaşıyorum. Biz Marmaris'i seviyoruz. Tabii ki eksiklerimiz yok mu var ama zaman içinde yeniliyor. Zaten buranın güzelliği de o. Yani büyük şehir kadar yoğun değil. Binalarımız yoğun değil. Trafiğimiz yoğun değil. İstiyoruz. İnşallah yarın açıklansın adaylar. Ondan sonra ona göre bir karar vereceğiz. Ama bir de buranın en güzel tarafı, ben İstanbul'da yaşadığım bölge, bunu da söylemek durumundayım. AKP'li bir yönetimin şeyinde yaşıyorduk. Biz bunu pek anlamayabiliriz. Şimdi o biraz önceki kulak misafiri oldum. Hanımefendi gibi düşünenler veya özgürlükleriniz kısıtlanıyor. Gençler daha iyi anlıyor. Bir gidip bir yerde müzik dinleyemiyorsunuz. Gecenin belli bir saatinde rahat dolaşamıyorsunuz. Ama burası benim çocukluk yıllarımda öyleydi. Biz çekinmeden sahilde çıkardık, yürürdük. Sizin şimdiki yaşınızda ya büyüklerimiz de yanımızda olurdu. Kimse bir laf atmaydı, şuydu buydu, öyle bir şeyler asla olmazdı. Ama yoğunluk olduğu zaman şu anda mümkünü yok. Öyle büyük şehirlerde dolaşamazsınız. Ben şimdi ikinci bahar tabir edilen bu yaşta tekrar onları yaşıyoruz burada. Sabaha kadar istediğiniz gibi dolaşın. Şu banklarda insanlar oturuyor, kimi müzik yapıyor, kimi şarkı söylüyor, kimi enstrüman çalıyor. Bunun güzelliğini yaşıyoruz burada. Benim öyle bir dünya görüşleri dar, muhafazakar, kapalı bir yönetimin altındaki bir yönetici inşallah gelmez buraya. Çünkü onları yaşamayanlar bilemez. Şimdi ben mesela AKP'nin şeyi Serkan Yazıcı diye birisini şey yapıyorlar. İnanın samimi söyleyeyim, ben onu tanıyorum çünkü oteller zinciri olan bir ailenin çocuğu. Serkan Yazıcı bağımsız olsa samimiyetle söylüyorum ben de oyumu veririm. Çünkü o bakımdan ama buraya kim gelirse gelsin işte bakanlar gibi bilmem kukla olacak. Bir orada öyle bir ada belediye başkanı olacak ve yukarıdan yönetilecek. Zaten bütün dert o olduğu için Allah fırsat vermesin. Peki kolay gelsin, iyi çalışmalar. Şimdi ikisi de birbirine bağlı. Yani tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar misali.
Şimdi biraz önce söylediğim gibi gönül ister ki kişiye endeksli olsa, hani bu kişi iyi çalışıyor denir falan ama böyle bir imkanı yok. Ah, Serkan Yazıcı misal seçilmiş olsa ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Yani kendi isteğinden bir şey yapamaz. Yukarıdaki ne kadar isterse o kadar olur. Onun için keşke, şimdiye kadar da öyle olmuş ama dünya görüşü açık, eğlenceyle, ben alkol kullanmıyorum ama alkol kullanana da hiçbir takıntım yok. Alkolle veya işte gece hayatından, buradaki eğlence yerlerinden falan sıkıntısı, takıntısı olmayan bir yer olsa. Çünkü yani şimdi öbürlerinin zihniyetine göre ne yap, güzel işte şunu yapalım, bunu yapalım, işte halk bahçeleri yapalım, orada insanlar otursunlar, <laughs> çay içsinler. Bu değil sırf. Yani bir insanın çok daha başka ihtiyaçları, arzuları da olabilir. Onun için o benim sana müsaade ettiğim kadar yaşayacaksın zihniyetinde olanlar olmamalı. Özeti bu olsun işin. İyi çalışmalar.
Vallahi Marmaris'in sorunları rakıdır elə. Rakıya zam vermeseler var ya, millet bu etil metil içmese Allah da bilir her şey güzel. Yani Marmaris'in başka ne suçu olacak, ne şey olacak, ne sorunu olacak? Sıkıntı nerede? Sıkıntı bu pahalılık. Millet pazara gidemiyor. Millet bir balık yemiyor, et yemiyor. Bir rakı var milletin bu turizm bölgesinde millet keyfe gelmiş. Bir rakı içecek. Rakı da bir 50 litre rakı olmuş 600 lira. Nasıl içecek, ne yapacak? Et ile devam. Ondan sonra sahte rakıda insanlar ölüyor. Ölecek tabii. Rakı içmezse tiner içecek, onu ise balı içecek, onu ise tüp içecek. Yine ölecek. Yapacak bir şey yok. Kolay gelsin.
Her tarafı köpek boku işte, çimenlikler. Başka başka ne sorun olacak ki? Her tarafı sorun. Biz 25 sene önce gelirdik, bir tane sigara izmariti yoktu. Şimdi her tarafı çöplük. Yolu biz bu sene yapıyor. 6 ay sonra yol kalkıyor, yine kepçeyle kazıyorlar. Ne sorunu biter mi ki böyle yapıldıktan sonra buranın? Çoktan değişmeli, şimdi değil.
Marmaris'in durumu mu genel olarak mı? Vallahi genel olarak dersen kötü. İnsanların durumu kötü. Yaptığı emekli maaşı, bugün annemle konuştum. Emekli maaşları 10 bin, en kötüsü 10 bin diyor ama 1,5 milyarda kesiyorlar. Neymiş ise kocası ölmüş diyor. Aslında daha çok vermesi lazım. Yani Marmaris'te derseniz şu an Mehmet Oktay biliyorsunuz görevde. Mehmet Oktay da çalışmalarından dolayı hak gayet memnun Marmaris. Kim insanlara hizmet ediyorsa gerçekten çalışan. Bence şahıstır ya. Yani şöyle söyleyeyim sana. Şahıs ya. Şahıs çalışan insan, vatandaşa çalışan insan. Bize o gerek. Bakın 25 5 TL'ye çay içiyoruz. Ama bugün Marmaris'e gidin her yere bakın en kötü yerde içeceğiniz çay 15-20 lira. İki tane çay 20 lira. Ama bugün bakın belediyenin çaylarından yani insanlara hizmet eden kimse bizim her zaman onu destekleriz yani. Kim o? Parti bizim için önemli değil ya. İnsanca yaşamak. Yani işte orada bir dur. Şimdi Mehmet Oktay ya şimdi Mehmet Oktay.
Vallahi o biraz düşünülür. AK Parti olmasın da. İşte ya burada sen de haklısın. Doğru söylüyorsun. Ama yani AK Parti yeter ya vallahi. Yeter ya. Yemin ediyorum anamızı ağlattı ya. Gerçek söylüyorum yeter. 15 milyar emekli maaşları memurlar. Ya düşün ya İstanbul'da bak şimdi İstanbul'da şimdi kirada biz Halkalı'da oturuyoruz. Kirada oturuyoruz. 7 bin liraya oturuyorduk. Şimdi 13-14 bin oldu. Tek yaşadığını düşün emekli maaşım. Ben tekim, emekli maaşım var. Ben nasıl geçineceğim? Yani daha önce bunu sade vatandaşla da bir Mehmet'le de bir şey yapmıştık, röportaj yapmıştık. Nasıl geçinecek abi insanlar? Ya bizim aslında halkımızın istediği nedir biliyor musun? Gerçekten insanca yaşamak. Ya kimse ev yani araba şey istemiyor. Artık insanca ya gördünüz mü hiç bir tane mülteci ekmek kuyruğuna girmiş mi? Girmemiş abi. İstanbul'da da öyle. Yemin ediyorum kalkıyor halk ekmeğin önü kuyruk. Bir tane mülteci yok abi. Ne Suriyeli var ne Afganı var ne şeyi var. Çalışan kazansın. Yani bize vatandaşa çalışan, hizmet eden öyle çalan çırpan değil ya. Bize öyle insanca yaşamak istiyoruz. Vallahi yani bizim tek derdimiz o değil mi dayı?
Türkiye'de çalıp çırpmayan kim abi, kim çalmıyor? Nasıl yapacağız? Selahattin Demirtaş'ı göz önüne alacağız. 2 2 tane 4. Doğru odur. Vallahi de odur, billahi de odur kardeşim.